Evet. Eşrefoğlu senin kemter kuludur. Su, su var mıydı ya? Su alsak.
Aşk nedir? Aşk veya sevgi ilahi bir tutkudur diye tarif edilip kısaca iki gönlün bir olup birbirine rıza göstermesidir şeklinde açıklanabilir. Aşk bir mastardır. Yani çıkış yeri, çıkış kaynağı. Ve insandan sudur eder. Aşık ismi fail, maşuk ise ismi mef'uldür. Yani biri yapan, eden, kılan, biri yapılan, edilen, kılınan. Fail, eden, kılan. Mef'ul, onun üzerinde etki olan, etki gösterilen şey. Onun için aşk, aşık ile maşukun vahdeti diye, birliği diye tarif edilebilir. Gerek aşık, gerekse maşukun mahalli suduru, yani meydana çıkma yeri insandır. Kısacası aşk insandan zuhur eder ve insanın Allah'ın künhü zatını anlamasına yardım eder. Çünkü onu başka türlü anlamak imkansızdır. Aşka kuvve-i ezeli denmesinin sebebi de budur. Aşk görünmez ama çıkış yeri görünür. Yani ona bir kılıf giydirilmiştir. Nasıl güneşten gelen ışık ve bu ışığın meydana getirdiği yedi renk birleşince beyaz olup bir nur teşkil ediyorsa, aşk da insanı böyle beyazlaştırıp şeffaflaştırır. Bu saflaşmaya biz Allah'ın boyası diyoruz. İşte ayet-i kerime Bakara suresinde yüz otuz sekizinci ayet. Allah boyası esastır ve ondan güzel boya kim kimde bulunabilir? Sıbgatullah, Allah'ın boyası esastır, asıldır ve ondan güzel, daha güzel bir boya kimde bulunabilir? Yani zat boyasını kastediyoruz. Yoksa sıfatlar Allah'tan ayrı değildir. Varlık ondan ayrı değildir. Bu ayette bildirilen sabit boya, zat boyası budur. Bu yedi rengin veya Esma-i Hüsna'nın birleşip şeffaflaştığı noktadır. Buraya makam-ı Mahmud denilir ve Hazreti Peygamber'in makamıdır.
Ancak Allah onun ümmetini de bundan mahrum etmeyeceği için tüm çabamız renklerin yedisini birden toplayamasak bile hiç olmazsa Esma-i Hüsna'dan birine mazhar olabilmektir. Olabilirsek düdüğü çaldık demektir. Çünkü bu takdirde biz o varlığın gerçek anlamıyla bir azası veya kuvası durumuna gelmiş oluruz. Bu anlattıklarımızın en güzel örneği bedenimizdir. Her organımızın bir ödevi vardır ve hepsi yerli yerince yaratılmıştır. Tüm organlar yerlerinden memnundurlar. Hiçbir zaman ayağımız beni neden aşağıda yarattın, toprak içinde sürünüyorum diye şikayet etmez. İnsan da böyledir. Daha doğrusu böyle olmalıdır. Zaten bilenler şikayetten vazgeçerler. Zatta evvelce de söylediğimiz gibi bir şey yoktur. Onu gösteren sıfat ve esmalar yani huylardır. Evet, zatı gösteren huylardır. Zatta bir şey yoktur. Onu gösteren sıfat ve esmalar yani huylardır. O huyları düzeltmek için yapılması gereken bir mücadele vardır ki bu <clears throat> Mevlevi Osman Dede'nin tabiriyle İngilizle savaşmaktan daha zordur. Bu sebeple de büyük cihat diye adlandırılır. Aşk Allah'ın isimlerindendir. Böyle olduğunu kendisi Hazretleri bir şiirinde, kendisi İzmir'de şapkacılık yapan örtülü bir mürşit. Allah'ın bir isminin aşk olduğunun olduğunu bil kenziya. Allah'ın bir isminin aşk olduğunu bil kenziya. Kenziya mahlası ey kenzi demek. Kenzi mahfi gizli hazine. Aşk da gizlidir onun için. Demek suretiyle bildirmişlerdir. Bu sevginin en üst mertebede, mertebeden en alt mertebeye kadar her şeyi kapsadığını anlatmak için sen sev, sen seni seveni hakire yeksan olsa, sevme seni sevmeyeni Mısır'a sultan olsa denmiştir. La edri. Allah kainatı sevgiden yaratmıştır. Bu sebeple aşkullah yani Allah sevgisi kainata yayılmıştır. Bu sevgi sadece insanda değil tüm kainatta mevcuttur. Biz göremesek bile her Alt kademelerde e, işte bir kediyi, köpeği görüyorsun, bir kumruyu görüyorsun, dışarıda bir serçeyi görüyorsun. Erkek dişi ilişkisi, e, sevgi veya anne çocuk ilişkisi, baba çocuk ilişkisi. Birinde daha belirgin, birinde daha belirgin değil. Böyle dalga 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 geliyor. Bu işte aşkullah, Allah'ın aşkı bütün kainata dalga dalga yayılmıştır. Yani bütün kainatta vardır. Sadece insanda değil. Biz göremesek bile her zerrede, her kürede bu varlık vardır. Birbirini çekim, cazibe. Aşk güçlerin en kuvvetlisidir. Mecnun'u yıllarca çöllerde koşturan ve ona Leyla'dan başka bir şey göstermeyen güç aşktır. Mecnun'daki aşk, bu aşk mecazi bir aşk halinde başladığı halde sonunda gerçek aşka dönüşmüştür. Demek ki mecaz hakikate dönüşüyor. Nitekim Leyla'yı getirdiklerinde Mecnun ona bakmamış ve ben Leyla'mı buldum diyerek onu kendi içinde bulunduğunu söylemiştir. Bulduğunu söylemiştir. Bu da mecaz hakikatin köprüsüdür. Sözünün doğruluğunu göstermektedir. Çünkü dıştaki Leyla'lar geçici, içteki ise daimidir. Ve marifet kalpteki o tek ve gerçek Leyla'yı görebilmektir. İşte Mecnun'da Leyla'nın Mevla olması bu gerçeği ortaya çıkarmaktadır. Yani mecazi aşk gerçek aşka dönüşmüş ve o aradığını kendi içinde bulmuştur. Bu durum cennet aramaya çıkan adamın cennetin sahibini bulmasına benzer. O sahip bulundukta, bulunduktan sonra cennetin anlamı kalmaz. Onun için hazineyi değil, daima hazinenin sahibini aramalı ve onu bulmaya çalışmalıdır. Hazineye talip çok olduğu için sahibini bulmak daha zordur. Bunu başarabilmek için hazinenin bekçisi olan ejderhalardan sakınmak gerekir. Bu ejderhaların celali esmalar yahut tevhiddeki aldatıcı noktalar olduğunu söylemeye gerek yoktur. İnsan sadece sevdiklerini gönül, gönlüne alır ve iç aleminde bunlara dikkat edin. Onlarla haşır neşir olur. Nasıl bu dünyada pek çok yer görüp pek çok kimseyle tanıştığımız halde onların hepsine gönlümüzde yer vermiyor. Sadece sevdiklerimizle sevdiklerimize yer veriyor. Onlarla birlikte olmaya çalışıyorsak öbür alemde de durum aynen böyle olacaktır. Çünkü kurallar her iki alem içinde geçerlidir.
İşte Peygamber Efendimiz sevgileri atıp kendi sevgisinde yoğunlaşmamızı istiyor. Çünkü diğerlerini putlaştırıyoruz. Bir gönülde iki sevgi olunca o sevdiğimiz şey gerçek sevgi mani oluyor. Mecazlarda takılıp kalma olayı. Yani onun için oralarda hep tercih hataları yapılıyor. Neyse açık söylendiği zaman bu işler olmaz. Sen anlayacaksın onu. Yani aşık maşuk ilişkisinde sevgi tercih tercihinde hatalar yapılıyor. Aşk en büyük meziyettir. Hele bu Allah aşkı olursa. Aşk, Allah aşkı da Hazreti Peygamber aşkı ile tecelli eder. <coughs> Elhamdülillah. Allah aşkıyla. Allah aşık olunacak bir varlık değil. Aşık olunca yok olursun. Çünkü Allah da bir varlık, bir mücessemlik olmadığı için ona aşıkım demek <coughs> Allah Allah. Ona aşıkım demek ikili şey yapar, sebep olur. İki içindesindir o zaman. İki içindesindir. Evet. Ondan sonra aşk en büyük meziyettir. Hele bu Allah aşkı olursa. Aşkı ilahi güzel ahlak demektir. Bu yüzden yani Allah aşkı deyince sıfatından giriyor gene güzel ahlak. Bu yüzden pek çok şeyin aşırılığı frenlemeye çalışılır ama sevginin aşırılığı bir meziyet olarak kabul edilir. Babam biz sohbetinde aşkta e, öyle aş, aşık, öyle aşık olmalı, öyle aşık olmalı ki aşkta kendini yitirecek dereceye ulaşmalı diyor. O, yoksa dönüşmezsin. Bu ne demek? Hani bugün bir sohbette anlatmıştık. Altını sızdırıyorsun, külçe altını temizleyeceksin. Belli bir dereceye gelmeden altın sızmıyor. E içindeki yani pislikleri kalıyor. Curuf kalıyor. yirmi dört ayar altın elde edebilir misin? Curuf kalınca. Onun bir istediği bir ısı var yani. Isı. Seni dönüştürmeye çalışacak bir sevgi noktası var. Oraya ulaşamayınca o iş olmaz. Onun için Aşk yeterli hale gelmeli, seni dönüştürmeli. Yani o da yokluk sınırıdır. Yani sevdi, seven sevdiğinde yok olur. Sınır budur. Ee, Cenab-ı Peygamber e, öyle zikret, öyle zikret, öyle zikret ki diyor. Görenler seni deli zannetsinler. Yani zikret, kime zikret? Allah'a. Öyle zikret ki, zakir ol ki gören bir kişi e, senin e, haline bakıp da bu delirmiş diyecek. Ebu Bekir Efendimiz'den öyle bir örnek vardır. Yani ciğerinden koku geliyor. Dönüşmüş. Öyle. E, her şey dünyada her türlü huy frenlenmeye çalışılır ama sevginin aşırılığı bir meziyet olarak kabul edilmiştir. Seviyorum hep seni, bu, bu suçsa affet beni demiş. Bunu dinleyen mürşitlerin hiçbiri bu şekilde bizi kusurlu bulamaz. Yani seviyorsam affet beni dediğim için bizde bir kusur olduğunu e, söyleyemez. İnsan için aşk malından, her şeyinden, yani canından, her şeyinden geçebilmek demektir. İşte bu. Bunu yapmadan insanın aşkı öğrenmesi mümkün değildir. Bu hususta pek çok hikaye ve masal anlatılmıştır. Bunlardan biri şöyledir. Çok hikaye vardır da. Adamın biri Mısır kraliçesine aşık olmuş. Onu görebilmek için sarayın etrafında dolaşıp durmaya başlar. Boyuna saray çevresinde dolaştığını gören muhafızlar adamın durumundan şüphelenirler ve yakalayıp sorguya çekerler. Sorgulamasında adam kraliçeye aşık olduğunu ve onu, onu görebilmek için saray çevresinde dört döndüğünü söyler. Durum kraliçeye iletilir. Kraliçe adamın, adamı huzura almalarını emreder. Getirdiklerinde kraliçe adama dönüp sana üç dakika mühlet veriyorum. Eğer bu üç dakikanın sonunda hala bana aşık olduğunu söylemekte ısrar edersen kafanı kestireceğim. Aşkından vazgeçersen çıkıp gideceksin der. Adam düşünür taşınır, canı tatlı gelir ve bu aşktan vazgeçmeye karar verir. Kabul edildiği salondan çıkarken kraliçe celladına işaret eder ve dışarı çıktığı anda kafasını uçurtturur. Çevresindekiler kraliçeye niçin böyle yaptığını sorduklarında kraliçe adamın gerçekten aşık olmadığını, gerçek aşık olması halinde kellesini vermeyi göze alması gerektiğini ve ancak o zaman tahta oturmaya layık olacağını, aşk tahtına oturmaya layık olacağını, yalancı aşıklar, aşıklarınsa sarayda yer, yer alamayacağını, olmayacağını, yer bulamayacağını bu masalda kraliçe adamı imtihan etmiştir bu hikayede.
Biz aşk deyince Ayşe Fatma aşkını anlarız. Bunlar da aşktır ama gerçek aşk hak aşkıdır. O gerçek aşk olmayaydı bu mecazi aşklar da olmazdı. İnsanlar arasında nadir de olsa gerçek aşkı bilen ve yaşayanlar vardır ve hep olacaktır. Evet. Bir tane de şundan bir nutku şerifi okuyalım. Giritli Salacıoğlu Hazretlerinden kırk sekizinci Nutku Şerif. Bu kitabımız piyasada kalmadı arkadaşlar. Ee, İnşallah yeniden basarız. Pur merdanı kihü mih eylemez arayı aşk. Bu anlaşılmayacak. Bundan vazgeçtim. Çok ağır dili. Aşık olan aşıkın, sadık olan sadıkın, mahbubudur Halik'in, Sultan Abdülkadir'in. İnkar eyleyen onu, mürşit eder şeytanı, var seyreyle sultanı, Sultan Abdülkadir'in. Ee, Eşrefzade Bayramiye'de yetiştiği halde e, halvetini Kadiriye'den tamamlamış, çıkarmış ve Anadolu'ya halvet, e, Kadiriye'yi getirmiş. Eşrefi Piri olarak tarihe geçmiş bir büyüğümüzdür. O bakımdan e, pirini övüyor e, burada. Hazreti Abdülkadir Geylani ilk pir. on iki tarikin ilk piri. İnkar eyleyen onu mürşit eder şeytanı. Var seyreyle sultanı. Devlet istersen devlet, izzet istersen izzet, eşiğinde kıl hizmet.
Sultan Abdülkadir'in. Evet, ol canların cananı, dertlerin dermanı, evliyanın sultanı Sultan Abdülkadir. Derviş olan üftade, Irak demez Bağdat'a. Kadir'in bilir ziyade Sultan Abdülkadir'in. Bu Eşrefoğlu Rumi, dervişlerin mücrimi, evliyanın sultanı Sultan Abdülkadir'in. Ruhları şad olsun. Evet, bu kadar yeter. Hadi Allah bereket versin.